Decathlon'dan alacağın dört favori ürünüm. Sırt çantasının on yıl garantisi mi olur? Oluyor arkadaşlar ve bu abartısız bir iddia. Bu çantayı beş yüz otuz altı yıl önce aldım ve hala sağlam. Eminim bu videoyu izleyen birçok kişi de bu çantadan vardır. Kullananlar kendini belli etsin. Kamp sandalyesi, kampa, pikniğe, bağ, bahçeye on numara. Arabanın arkasında hazır duracak. Çeşit çeşit sandalye var. Mesela bende bundan var. Evet, çok rahat ama hantal, çok yer kaplıyor. Attım, evde duruyor, yerine bundan aldım. Bana göre en ideali bu. Çadır net olarak Decathlon'dan alınır. Kamp yapmaya gittiğinizde bulunduğunuz bölgedeki çadırlara bakın. Çok yüksek oranda Decathlon çadırı göreceksiniz. Paslanmaz çelik termos. Kullanışlı, sağlam ve ısı yalıtımı sağlayan, kapağını bardak olarak kullanabileceğimiz bu termos içeceğimizi doksan beş dereceden itibaren altı saat sonunda seksen iki dereceye, on iki saat sonunda yetmiş üç dereceye, yirmi dört saat sonunda tam altmış dereceye kadar sıcak tutuyor. Tavsiye edeceğim birçok ürün var ama reel süresi yetmiyor. Benim tavsiyemin yanına ekleyeceğim bir ürün var mı? Decathlon ürünlerini kalite ve dayanıklılık açısından nasıl değerlendiriyorsun? Yorumlarını bekliyorum.